Selam arkadaşlar, yeni videomuza hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Kastamonu'nun görmüş olduğunuz Mevlüt Bey Konuk Evi'ne geldim. Ailemin yanına geldim. Ailem Kastamonu'ya geldi benim eşyalarımı almak için. Ve tabii ki en güzel noktalardan bir tanesi de tüm derslere göme göme geçtim. O ayrı bir konu. <laughs> Başarımızla gurur duyuyoruz. Bu bizim ailemizin bir gururu. O yüzden kıskananlar çatlasın. Anca çatlarlar zaten, kudururlar. Kuduruklar. Öyle yani. Şimdi Kayseri vlog başlasın. Memleketimiz Kayseri'ye giderken ben de sizlerle birlikte video çekmiş olacağım. Umarım seversiniz.
Başla şunlar.
Onlar tereyağlı abi. O, e, iki yüz seksen gram seksen beş lira.
Alalım bir kere.
Yani A T V ile aşağı birlikte gelin.
Arkadaşlar yolumuza devam ediyoruz. Arabaya binip kaldığımız yerden devam edeceğiz. Açmayı düşünüyorum da bunu. Hop. Geri arabaya bindik. Let's go. Selam arkadaşlar. Şu anda Çankırı'dayız. Böyle bir durduk. Çankırı'nın Tuz Dünyası denen bir yer var herhalde. Oraya geldik. Ee, bir mola verdik. Lavabo yok mu ya? Tuvaletim geldi ya. Çankırı gördüğünüz gibi şöyle göstereyim size. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu şekilde. Arkadaşlar şu an e, Köfteci Yusuf'a geldik. Çitlekçi olan. Vallahi fiyatlar çok hoşuma gitti. Bayağı iyi fiyatlar var. Dürüm yüz yirmi lira. Yanında kola falan var. Bedava et dürüm yüz yirmi lira. yüz grama. Ayrıca de e, nasıl söyleyeyim size? Kola da bedavaymış. Bakalım lezzetlerine bakalım. Ben bunu Kayseri demiştim. Kayseri'de bayağı iyiydi. Lezzetliydi. Köfte ekmeği falan. Bir de burada deneyeceğim. Buranın da daha çok lezzetli olacağını düşünüyorum. Çünkü asıl yer burası. Arkadaşlar dürüm geldi. Kola iki yüz elli milimlik böyle bir kola verdiler. Güzel yani. Ee, dürüm de doyurucu olacağını düşünüyorum yani. Biraz küçük ama olsun. Afiyetle yiyebiliriz artık.
Arkadaşlar sonunda Kayseri'ye gelebildik. Hediyelerimiz falan işte. Ee, gördüğünüz gibi Kayseri'deyiz. Şu anda halamgilin evinin oradayız. Abim falan almaya geldik. Şükürler olsun bayağı uzun, yorucu bir yol oldu. Otur otur her yerim ağrıyor. Kıvranıyorum, videoyu da zor çekiyorum. Ee, gezebileceğim yerler olursa gezersem, güzel yerlere gidecek olursam Kayseri'de sizlerle birlikte videoyu tamamlayacağım. Ben zaten Kastamonu'dan aile evine geldiğimi gösteren bir vlog çekmek istemiştim. Umarım videomuzu sevmişsinizdir. Eğer videomuzu sevdiyseniz kanalıma abone olmayı ve bildirim tuşlarını açmayı unutmayın. Videoma da like atarsanız çok sevinirim. İyi günler, hoşça kalın, bay bay.